Merhaba, Berna Koç ben. Şimdi size Port Residence projemizdeki şantiyemizi gezdireceğim. Burada önce iki artı bir bir ev vardı. Fakat sonradan müşterimiz bir artı bir ev daha satın aldı ve bu yan yana iki hacmi birleştirmemiz gerekti. Tabii ki yeniden sıfırdan bir planlama yapıldı ve şu an ev üç artı bire döndürüldü. Bir takım tadilat işlerimiz devam ediyordu. Şimdi artık yavaş yavaş ince işlere geçeceğiz. Şimdi mekanları beraber gezelim. Evet, salon hacmindeyiz. Salonumuz açık mutfaklı bir tasarımdı. Fakat sonra biz burayı belli bir kısmi duvarla sınırlandırdık. Çünkü burada bir takım dekoratif objeler kullanacağız. Bu mutfağın arkasındaki kısmı da yine depolama alanı olarak kullanıyoruz. Salonda da özellikle deniz manzarasına doğru yönlendirdiğimiz bir tefriş planladık. İsterseniz şimdi gezelim. Burada duvarın arkası mutfak hacmimiz. Salonun bu kısmı daha çok servis mekanları olarak kullanılıyor. Burada mutfak hacmimiz var ve paralelinde de yemek bölümümüz var. Mutfak hacmiyle yemek bölümü arasında da bölücü bir ada mutfağımız var. Burada bir yarımada tasarımı şeklinde gelen bir tezgah tasarımımız var ve onu bir takım cam dolaplarla süsleyeceğiz. Gene depolama alanımız yeterli olması önemli burada. Çünkü küçük bir alana maksimum faydayla sığdırmaya çalıştık. Ama yeterli bir yemek bölümü alanımız var. Burası genel banyomuz, burası da yemek bölümümüz. Fakat tabii ki yemek bölümüyle genel banyoyu karşılıklı kapıları birbirine baktırmamak için burada dekoratif aynalı panellerle metal ve ayna birlikteliğiyle burada bir ara bölücü yaratacağız tekrar. Burası da giriş holümüzle bağlantılı ana koridorumuz. Burada da duvarlarda gördüğünüz kablolar bizim gerekli tesisat yerlerimiz. İstenilen tablo ve aksesuar tasarımları için gerekli tesisat yerlerini, elektrik tesisat uçlarını önceden bırakıyoruz. Bu önemli çünkü sonradan yapmak daha büyük bir tadilat işi çıkarıyor bize. Koridorun bağlandığı hacimlerden bir tanesi misafir odası, ek yaşam odası olarak da düşünebiliriz. Burada da koridorun sonu genç odasıyla bitiyor. Genç odasında da yine mevcut kullanılacak ekipmanlar, aksesuarlara göre tekrar bir mobilya tasarımı, gömme dolap tasarımları yaptık. Şimdi bulunduğumuz mekanda ana ebeveyn yatak odası. Aslında bir artı bir olan hacim burasıydı. Fakat biz iki artı birlik bölümden bir ara kapı açarak bu bir artı birlik hacmi tamamen daha efektif bir ebeveyn odası haline getirdik. bir artı bir hacmin, daire hacminin ana girişi buradandı. Fakat biz bu hacmi kapatarak burada ara bölücülerle çok büyük bir giysi odası çıkardık. Yeterli hacimde ve orası yine bu ana koridordan ebeveyn banyonun koridoru olarak servis hizmeti verecek. Yerden ısıtma uygulanan bir ev burası ve akıllı ev sistemi var.
Burada bu kadar çok priz yerleri görmemizin sebebi, kablo kanalı görmemizin sebebi şu. Burası hem ana priz hatlarının hem de yerden ısıtmanın toplandığı bölüm. Bunların hepsi soketleriyle yerini bulacak. Tabii ki çok güzel bir deniz manzaramız olduğu için genelde bütün yönlendirmeyi, salon ve tefriş yönlendirmesini buraya doğru yaptık, manzaraya doğru yaptık. Bizim de içimize sinen ve müşterimizin de mutlu olduğu bir proje oldu. Uygulamalar devam ettikçe, montaj aşamaları geldikçe tekrar görüşeceğiz.